Önemli bir şey değil dediler ama bir şey gizledikleri belliydi. Zaten onlar için bizim dışımızdaki her şey önemsizdi. Bu kendi canları bile olsa. Birkaç gün sonra ise kahveye balıkçı İdris'in öldüğü haberi geldi. Tabii haberi getiren Ergun'dan başkası değildi.
Ah be.
Ya duydunuz mu?
Ne ya?
Ne oldu ya?
Ne oldu?
İdris
Ne oldu?
ölmüş.
Vah be kardeşim. Ya on beş gün bile yaşayamadı gariban ya.
Ne biçim hastalıkmış bu birader. Yani nasıl artık hızlı ilerlediyse, ne kadar bir hızlı ilerlemekse bu yani. Anında paket oldu gitti adam ya.
Ah canım ya. Of, çocuklar da perişandır şimdi herhalde.
Ah, ah perişan, perişandırlardır. Yani dır, öylelerdir. Yani gerçi tabii hani sigorta en nihayetinde tabii ki üç milyon T L ödüyor ama hani yani yani İdris abinin yerini tutacak mı şimdi yani üç milyon, beş milyon
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya.
yani.
Üç milyon mu?
üç milyon mu?
Ha.
Ergun. Şimdi bu senin sigorta. Şimdi bu bizim İdris'e üç milyon verdi ha ölünce.
Ya verdi de ne oldu abi? Verdi de ne oldu yani anladın mı hani onu söylüyorum. Bu çay soğuk mu ya?
Ya abi üç milyon çok iyi para ya. Biz de mi yaptırsak acaba?
üç milyon vallahi bence mantıklı. Ya kardeş bunun primleri ne kadar ödeniyor?
Abi kurban olayım adam öldü diyorum siz prim de prim, prim de prim. Adam öldü diyorum. Hala prim de prim. Bakayım. Adam öldü adam.
O zaman e, Ergun birader. O zaman şu e, primleri kolay ödenenden bana da bir ayarla ya şu sigortadan. Bu İdris'e yaptığının aynısından olsun. Ben de istiyorum ha.
Abi hepsi kolay. Hepsi kolay. İş ki siz geride kalanları düşünmeye başladınız ya. Beni sevindiren bu. Adam boşuna ölmüş olmasın. Anladın mı? Burada size bir aslında bir faydası oldu. Bak giderken bile lan ne sinirim bozuluyor vallahi. Kalem versene.
O zaman şey yapalım ya biz de. Ver oğlum kalemi.
Ergun'un keyfi yerine gelmişti ama işin sonunu hiç düşünmemişti. Bu küçük oyunun ortaya çıkması an meselesiydi. Çünkü İdris ölümüyle ilgili mahallenin yorumlarını deli gibi merak ediyordu.